Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara tam gaz devam. Let's go. Oyunumuz başladı, bir iki vs ikiye gireyim dedim. Çok böyle bol bol aksiyonlu olsun da hep beraber oynayalım dedik. Kardeşlerim hadi bakalım, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. Ve hemen şimdi bu canlı yayınlara da gelirseniz çok sevinirim. Like attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman videonun etkileşimini artırmış olur. Ve bildirimler açtığınız zaman da tüm içeriklerden haberdar olmuş olursunuz kardeşlerim. Hemen buradan komşuma doğru geçiyorum. iki ve iki gireyim de birazcık aksiyon olsun dedim. İki takım eksik girmişiz arkadaşlar. Enteresan. Olur öyle şeyler. Hadi bakalım biz de yan tarafa doğru geçelim ama çok yükseldim galiba ya. Galiba biraz fazla yükseldim. Galiba. <laughs> Oh, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Gene bir cambazlık yaptım. He, geldin mi kanka? Tamamdır. Helal olsun. Evet evet evet, yandık. Yandık, sen de mi geldin? Elma falan yiyeydin ki elma yiyip de gelmişsin. Hadi üç, iki, bir, iniyoruz. Gel. Oba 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 oba. Huhu, hey, hu. Hadi kırıyoruz. <laughs> Hadi hadi hadi. Gitme gitme, nereye gidiyorsun? Lan gitme, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ya nereye gidiyorsun? <laughs> Ya oğlum ya. Gitmeyeydin de yardım edeydin ya işte bana. Gel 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 hop. Ee, bir dakika, ben de yükselirim. Evet ben de yüksel ama burası tam şey, en zirve noktaymış. Yani lav yükseliyor oynuyoruz galiba. <laughs> Yeah, yo, way. Attım. Attım. Düşmüş. Yes. İşte bu düştü. Aldık onu. Aldık onu kardeşim. Aldık. Dur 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 hemen şöyle bir gelelim. Yüksel yüksel. Sen bir gel. Oraya orası gidemezsin ki. Hoppa, ne yaptın? <laughs> Ben de düşürürüm ki. Yes, işte bu. Yeşil de kırıldı. Durdurduk. Bedimizi savunduk kardeşim. Uzun zamandır yapmadığımız bir şeydi. Yaptık be abi. Heal pull. Sonra buradan tuzak. Heh. Yenileme alanı ve tuzağı da kurduk. Şimdi kardeşim şunu böyle alıyorsun. Bunu alıyorsun. Bunları da alıyorsun. Tamam mı? Bak. Bunu da böyle yaptın. Bunları da böyle yaptın. Bunu da böyle yaptın. iki dedik. dört beş dedik. Hop şöyle yaptık. Güzel oldu. <laughs> Bum bum. Elimle. <laughs> İşte böyle kardeşim. Bedimizi savunduk. Her şeyi savunduk. Güzel oldu. Geçiyoruz ikinci parta. Oyunumuz başladı. İkinci parti ile ne olur oynamayı biliyor o, tamam mı? <laughs> Yani yardımına ihtiyacım olabilir. iki vs birdeyiz sonuçta. Daha deminki koruma üçü falan bastı. İyiydi. Biz de savunduk zaten. Bir şeyler de yaptık. O arada savunma yapmazdım ben. Ne oldu bana ya? Gerçekten harbiden ha. Hadi bakayım. Let's go. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte akşam sekizde iki tane canlı yayınımız var. Ve o canlı yayınlarda hepinizi bekleriz kardeşlerim. Sen niye beklemiyorsun demiş. Vay bana bak bana. He, sen niye beklemiyorsun dememiş. Başka bir şey demiş. Tamam tamam. <laughs> Sen niye beklemiyorsun demiş. Ben beklemiyorum kanka. Benim huyum böyle. Ben yani yapacak bir şey yok. Ben beklemiyorum. Hiç kimseyi beklemiyorum. Merhabalar. Merhabalar. Şuradan şöyle bir yapsak. Evet, bir tane daha kırmamız gerekecek. Şunu da şöyle yapsak bir tane daha kırmamız gerekecek. Bunu böyle yapsak bir tane daha kırmamız gerekecek. Ah! Hadi ama. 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 <laughs> Of. Kardeşlerim elinize sağlık. Ne yaptınız ya öyle? Gerçekten. Yani sarı kardeşlerim yeni başlamış birazcık oyuna. Canları sağ olsun onların. Merak etmeyin, iki üç ay sonra daha da iyi olacaksınız. beş kille çıkmışız arkadaşlar biz şeyden yani komşudan. Tabii ki de toplayacağız merkeze. Bir kille çıksam bile toplarım ben. <laughs> Neden? Çünkü hemen erkenden bitirmişim yani komşumu. Avantaj orada kardeşim. Avantaj orada, avantaj. Yeşil de merkezde. Bu da burada. Herkes burada. Dayı ne oluyor? Alo. Buradayız la. Görmüyor musun? Buradayım he. Gel gel. Gel. <laughs> Gel buradayım gel. O ne ya? Herkes burada. Herkes burada. Herkes burada. Herkes burada. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Merdivenle mi çıkacaksın? Merdivene gidecek. Merdiven... <laughs> Kanka olmaz o. Olmaz o. Olmaz o. Olmaz. Evet görüşürüz. Merhaba. Aldım. Ben nasıl aşağı düştüm ki? Gel dayı gel. Oba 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 oba. Yes, nereye gidiyorsun? Boom, headshot. Aha. Evet sağ olasın. O ne lan? Okey. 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 Okey da. Güzel aldık burayı da. Yalnız çok fazla ziyaretçim var benim şu anda ya. Çok fazla ziyaretçim var. Ben bir döneyim.
Geldi diyor. Tutarsın ama yani şimdi her seferinde de benimle beraber oynamak zorunda değilsin. Her seferinde benimle beraber oynamak... O ne la? O ne la? O ne la? O ne la? Evet. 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 Olmaz o. Olmaz o. Yes. Buradayız kardeşim. Buradayız. I am here. I am here. Ve kaçıyorum. sekiz tane emerald var üzerimde. Kaçıyorum abi. Senin takım arkadaşın spawn oldu çünkü. Ben bir koruma dört olayım da öyle geleyim. Merhaba. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kanki olmaz olmaz. Dur dur seni bir aradan çıkartalım ya. Sen tek başına şimdi buraları topluyorsun. Yani olacak iş değil yani. Gerçekten hiç hiç mutlu değilim. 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 O ne ya? Her tarafı tutunma. Her tarafı tutunuyor ya. Arkamdan biri geliyor. Ee ben turuncuyu kırmaya geldim. Sen niye bana geldin ki? Hayır ben turuncuyu kırmaya geldim zaten yani. Sen sen niye bana geliyorsun ki? Ben onu anlamadım. İyi ben turuncuyu gideyim kırayım o zaman. Yes, yes, yes. Turuncuyu kırsana. Niye turuncuyu kırmıyorsun, beni kovalıyorsun? Sen, sen oyuncu değilsin. Sen oyuncu değilsin. Yes. Yes. İşte harika oldu bu. İşte mükemmel oldu bu. Harika oldu bu kardeşim. Evet, evet, evet. Gel gel gel. Gel, gel buyur buyur buyur. Gel buyur gel. Evet gel. Gel buyur gel. Gel buyur gel gel gel. Okey okey okey. İşte bu kadar be. Helal sana be kardeşim benim be. Yürü be, kim tutar seni be. Şunları şuraya bırakayım. Bunları da buraya atayım. Hadi ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Ulan onu oraya basacağına bana vereydin ya diamondları, ben koruma dört yapaydım bizi. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Hop beni anladı. Görünmez olduğumu anladı. Görünmez olduğumu anladı. Anlasın. Hoppa tutunurum ki. Tutunurum ki kardeşim. Tutunurum. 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 Tutunurum kardeşim, tutunurum. Selamlar. Selamlar, selamlar, selamlar. Merhabalar. Bize mi gidiyorsunuz? Hiç tavsiye etmiyorum. Hiç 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 hiç, hiç tavsiye etmiyorum. Hiç tavsiye etmiyorum. Hiç tavsiye etmiyorum. Şöyle bir yandan bir vuruş. Görüşürüz. Evet. Şöyle yandan bir vuruş. Evet, harika.
Evet, harika be kardeşim. Mükemmel bir aksiyonel bir oyun be. Morların eline sağlık gerçekten kardeşim benim be. Helal be mor. Helal be mor. Evet. <laughs> Helal be mor kardeşim. Aksiyonlu olsun diye geldiydim ben şeye. iki vs iki. İlk part böyle tam beklentileri karşılamamış olabilir. Ama ikinci part kardeşim beklentileri karşılamakla kalmadı. Sanırım müthiş oldu be. Değil mi? Bir T N T. Şuradan iki tane ateş topu. İki tane ateş topu. Şunlar şöyle. Bunlar da böyle. Abi inanılmaz oldu şimdi. İnanılmaz oldu şimdi. Arkamdan geliyor bak bak bak. Hopa. Hopa. Bum. Yay. Görüşürüz. Ya. İşte böyle. Şimdi buraya gidiş için bir pearl harcanabilir mi? Ne, ciddi miyim? Bum. O ne? O neydi ya öyle? Bir daha spawn olacaksın sen buradan, evet. Abo, ben neyim? Bunu alayım. Obsidiyen mi? <laughs> Nasıl lan? Ne obsidiyeni ya? Ne obsidiyeni abi? Gözünü seveyim ya. Tamam, bir kere daha kesiyorum, kırıyorum abi ondan sonra. Evet. Şunları şöyle yapayım. Hadi hemen kıralım. Kır ne olur kır. Hızım yok ama inşallah kırar yani. Ha, kırdı be, tamamdır. Obsidyenle kapatmışlar be abi. yirmi altı kill. <laughs> dört bed. iki vs iki de. Enteresan oldu. Değişik oldu. Sağlam oldu kardeşim. yirmi yediyi de biz alak bari. Merhabalar. Hoş geldiniz uzaylılar. Hoba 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 hoba. Gitti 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 gitti. yirmi yedi kill. dört bed be abi. Aksiyonlu olsun diye buraya gelmiştik. Hakkını da verdik. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.